Gemlik. Marmara'nın saklı cenneti, Bursa'ya bağlı olan Gemlik, hem tarihi dokusu hem de doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini cezbeden bir ilçe. Marmara Denizi'nin kıyısında yer alan Gemlik, hem şehir hayatından uzaklaşmak hem de tarihi mekanları keşfetmek isteyenler için ideal bir destinasyon. Gemlik'te gezilecek yerler. Büyük Kumla, Gemlik'in en popüler plajlarından biri olan Büyük Kumla, geniş kumsalı ve temiz deniziyle dikkat çekiyor. Küçük Kumla, daha sakin bir atmosfer arayanlar için ideal olan Küçük Kumla, huzurlu bir gün geçirmek isteyenlere hitap ediyor. Gemlik Kaplıcaları, şifalı suları ile ünlü kaplıcalar, dinlenmek ve sağlık sorunlarına çözüm bulmak isteyenler için harika bir seçenek. Narlı Köyü, tarihi taş evleri ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken Narlı Köyü, özellikle fotoğraf tutkunları için cezbedici bir yer. Aytepe Seyir Alanı, Gemlik'in panoramik manzarasını sunan Aytepe, piknik yapmak ve doğa ile iç içe olmak isteyenler için ideal bir nokta. Gemlik Bölge Parkı, geniş yeşil alanları ve çocuk oyun alanlarıyla ailelerin keyifli vakit geçirebileceği bir park. Gemlik'in meşhur yerleri ve yemekleri. Celal Bayar Evi, Türkiye'nin 7. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın yaşadığı ev, müze olarak ziyarete açık. Gemlik balığı. Gemlik'e özgü lezzetli bir balık türü olan gemlik balığı, birçok restoranda taze olarak servis ediliyor. Zeytinyağlılar. Bölgenin zengin zeytinyağı üretimi sayesinde zeytinyağlı yemekler oldukça lezzetli. Börek çeşitleri, özellikle peynirli ve ıspanaklı börekler oldukça meşhur. Gemlik'te ne yapılır? Deniz keyfi. Büyük Kumla ve Küçük Kumla gibi plajlarda güneşlenebilir, denize girebilir ve su sporları yapabilirsiniz. Doğa yürüyüşü. Narlı Köyü çevresinde ve Aytepe'de doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Kaplıca keyfi. Gemlik kaplıcalarında şifalı suların tadını çıkarabilirsiniz. Tarihi yerleri ziyaret. Celal Bayar Evi ve tarihi köyleri gezebilirsiniz. Yerel lezzetleri tatmak. Gemlik mutfağının zengin lezzetlerini deneyebilirsiniz. Gemlik'te tatil. Gemlik, hem sakin hem de hareketli bir tatil geçirmek isteyenler için ideal bir yer. Tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve lezzetli yemekleriyle unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu görseller, Gemlik'in güzelliğini daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Ek bilgiler. Ulaşım. Gemlik'e özel araç, otobüs veya trenle ulaşabilirsiniz. Konaklama. Gemlik'te her bütçeye uygun konaklama seçenekleri bulunmaktadır. En uygun seyahat zamanı. İlkbahar ve sonbahar ayları, Gemlik'i ziyaret etmek için en uygun zamanlardır. Gemlik hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, lütfen bana sorularınızı yöneltin.